Dinle, düşün ve faydalan. Sonra da kendine ve bana hayır duasında bulun. Yusuf Aleyhisselam'ın zindanda kalma süresi uzayınca Rabbi cealkeni fi's-sicni tavile demiş. Allah Teala da Yusuf Aleyhisselam'a zindanı istedin sana verdik. Afiyeti istemiş olsan sana afiyeti verirdik buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim Yusuf Aleyhisselam'ın kendi diliyle şöyle dediğini ulaştırmıştır. Rabbi sicnu ahabbu ileyye mimma yed'ûneni ileyh. Kaç defa buna benzer cümleler kurduğunu hatırla. İmam el-Maverdi der ki, kader söylediklerinizle müvekkeldir. Söylediğiniz kelimelerinizi murakabe edin. Söylediklerinizi kendi nefsiniz karşılayacaktır. Allah'tan dünya ve ahiretiniz için en iyi olan kelimeleri seçin. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şiddetli bir hastalığa yakalanmış bir Müslüman hastayı ziyaret eder ve ona Allah'a bir duada bulunmuş muydun diye sorar. O kimse, Allah'ım ahirette benim için hazırladığın bir ceza varsa onu bana dünyada iken ver derdim diye cevap verir. Efendimiz aleyhissalatü vesselam, Subhanallah buna gücün yetmez buyurarak Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar deseydin ya buyururlar. Ali Tantavi başından geçen olayı anlatıyor ve diyor ki, Şam'da kadı idim. Bir grup arkadaşla bir akşam bir kardeşimizin evinde toplanmıştık. Nefesimin daraldığını hissettim ve şiddetli bir şekilde boğulacak gibi oldum. Ayrılıp gitmek için arkadaşlarımdan müsaade istedim. Onlar ise sohbete devam etmemizi, ısrarla kalmamı istediler. Lakin ben dayanamadım ne temiz hava almak için yürüyeceğimi belirttim. Onlardan ayrılıp karanlıkta bir başıma yürümeye başladım. Ben bu haldeyken arkamda Allah'a yalvaran, hıçkırarak ağlayan bir bayan gördüm. Zor bir durumda olduğu her halinden belliydi. Allah'a yalvararak dua ediyor ve acıklı bir şekilde ağlıyordu. Ona yaklaşıp, kardeşim seni ağlatan nedir diye sordum. Dedi ki, eşim çok sert ve zalim birisidir. Beni kovdu ve bugünden böyle evlatlarımı göremeyeceğime dair yemin etti. Benim gidebileceğim ne bir yerim ne de bir kimsem var. Ona neden kadıya gidip şikayette bulunmuyorsun diye sorduğumda çok ağladı ve dedi ki, benim gibi bir aciz kadın nasıl kadıya ulaşabilir ki? Kadı Tantavi ağlayarak anlatmasına devam ediyor ve diyor ki, kadın bunu söylerken Allah'ın kadayı boynundan çekerek ayağına kadar getirdiğini bilmiyordu.
Subhanallah. Gecenin karanlığında çıkmasını ona kim emretti? Kadının ayağına kadar gitmesini ve bizzatihi ona derdini sormasını sağlayan neydi? O zavallı kadının hangi duasıydı ki acaba? Nasıl bir dua etmişti ki bu şekilde ve bu hızla duasına icabet edildi? Ey tasa içinde olduğunu ve dünyasının karardığını hisseden kimse! Nasıl hallolacak diye düşünüp tasalanma. Ellerini semaya doğru kaldır. Sabırdan sonra seni güzel bir şeyin beklediğine şüphe etmeden inan. Bu dediklerinden sonra hala sıkılıp daralacak mısın? Bilakis karıncanın ayak sesini işitene yönel. Şüphesiz sen tersini düşünmüş olsan da Allah'ın seni sınadığı hiçbir şey yoktur ki onda senin için bir hayır bulunmasın. Kalbini ferah tut. Allah Teala Yusuf Aleyhisselam'ı sınava tabi tutmamış olsaydı belki de babasının kucağında şımartılmaya devam edecekti. Lakin sınanınca Mısır'a hakim kılındı. Bundan sonra göğsün daralır mı? Sabırdan sonra seni bir şeyin beklediğine şüphe etmeden inan. Öyle ki o şey seni şaşırtacak, sıkıntını, acını unutturacaktır. Ey Rabbim, bu mesajımı açıp duyana gökteki rızkın bereketini aç. Göklerin ve yerin rızıklarından ver. Ve bu videoyu paylaşarak kullarının arasına yayılmasını sağlayanı, azaba uğratılmadan, hesaba çekilmeden cennetine girenlerden eyle ve tüm sıkıntılarını gider. Allahümme amin.
En kıymetli tesbih, namazlardan sonra çekilen Subhanallah, Elhamdülillah ve Allahu Ekber'dir. Bu tesbihten sonra en kıymetli tesbih ve zikir La ilahe illallah demektir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, en üstün tesbih Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekberdir. La ilahe illallah demek 99 belayı defeder. En aşağısı sıkıntıdır. Temcid yani la havle ve la kuvvete illa billah 99 derde devadır. Bunların en hafifi sıkıntıdır. Zikirde La ilahe illallah'tan eftali yoktur. Zikrin eftali La ilahe illallah, duanın eftali elhamdülillah'tır.
Allah indinde en kıymetli söz Subhanallahi ve bihamdihidir. Subhanallah diyen Uhud'dan daha büyük sevaba kavuşur. La ilahe illallah ve Allahu Ekber demek de böyledir. Gece ibadeti zor gelen, hayra mal sarf edemeyen veya düşmanla savaşmaya korkan çok Subhanallahi ve bihamdihi desin. Bu, Allah yolunda harcayacağı bir altın dağdan daha kıymetlidir. Zor bir duruma düşen Bismillahirrahmanirrahim ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim derse, Allahu Teala onu her türlü bela ve musibetten korur. Cennet hazinesi olan Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah demeye devam edenin ağaçtan yaprak döküldüğü gibi günahları dökülür. Dilde hafif, terazide ağır ve bağışlayıcı olan Allah indinde en kıymetli iki cümle. Subhanallahi ve bihamdihi. Subhanallahil azim. Şu beş şeyi dilinizden düşürmeyin. Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Allahu Teala'nın indinde tekbiri, tahmidi, tesbihi ve tehlili sebebiyle Müslüman olarak ihtiyarlayan bir müminden daha eftal kimse yoktur. Tekbir, Allahu Ekber. Tahmid, Elhamdülillah. Tesbih, Subhanallah. Tehlil, La ilahe illallah. Temcid, La havle ve la kuvvete illa billah demektir. Gece yatarken 100 defa Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber okuyan kimse 100 defa tesbih, tahmid ve tekbir söylemiş olur.
Böylece muhasebe yapmış, kendini hesaba çekmiş sayılır. Bir kimse Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim derse, hem tesbih Subhanallah,
Hem tekbir Allahu Ekber, hem tahmid, hamd, hem tehlil La ilahe illallah, hem temcid La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim söylemiş olmakla en kıymetli tesbihi okumuş olur.